Ne?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Kurt. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an yeni kalktım sabah burada. Mutfağa geldim baktım. Çocuklar ne yapmışlar bakın. Bugs Bunny'leri yavrularının iki tanesini yukarıya getirmişler. Onlarla oynuyorlar. Tabi anneleri getirmiş de. Bunlar da oynuyorlar burada. Evcilleştiriyorlar bunları.
Meine hat schon Hunger.
Büyük bir ihtimalle bu ikisi kalacak bizde arkadaşlar.
Oh mein Tag
Aysel havuç veriyor ona. O da zaten yiyemiyor fazla dişleri olmadığından. Bakın.
Ich hab die Zange gesehen.
Ay,
Mama, ich hab die Zunge gesehen.
Çocuklar çok heyecanlı şu an.
<laughs>
Bari Paşa bakalım seninkine.
tamam.
Bari de blue olanı getirmiş.
Mama.
Nein, nein, nein.
Gitmek mi istiyor?
<laughs> Evet.
Havuç versene bir yiyecek mi?
Yemiyor.
Yemiyor mu? O gezmek istiyor.
Gezmek mi? Tamam. Hadi.
Oh, Bari, ich habe meine Katze die Zunge gesehen. Die war auch gut. Die ist voll klein.
Bu var. Burası var.
Koy bir kutunun içine. Bakın.
Oh.
İstiyor musun?
Aşağı yukarı bir 20 günlük falanlar bunlar.
Mama, ich fürchte die.
İsmini ne koyduydun sen?
Ateş.
Ateş mi?
Evet.
Yok, Yoshi değil miydi?
Hayashi.
<laughs> Bari ismini Yoshi koymuştu arkadaşlar.
Bibi.
Sen ne koydun ismini?
Lili.
Ne?
Lili.
O da Lili koymuş. Lili bayağı götürüyor valla. Bakın tekile gibi maskeli.
Lili liebt Karotten.
Ich wünschte, ich könnte mit ihm gehen.
Elini çek kafasından ne yapacak bak.
Oh, Mama, sie haben schon so viel gegessen.
Yedi mi?
Göster mi?
Bayağı iyi yemiş.
Evet. Schau, sie essen so gern.
Bakın ayaklarını da kaldırıyor. Yetişini yiyince
Lili wollte doch Karotte essen, so viel. Liebt das.
Die haben alles gegessen.
Zum ersten Mal fütte ich bei der Hase.
Oh.
gidiyor.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen manyak?
<laughs> Die Hase wollte raus. Barry. Barry.
Şimdi biraz oynasınlar, annelerinin yanına da götüreceğiz bunları arkadaşlar.
Yoshi wollte raus. Barry, Yoshi wollte eigentlich raus.
Bakın o da marul yiyor. Çocuklar her şeyi veriyor bunlara.
Al. Sakın açayım.
Heyecan var mı paşa?
Barry.
Çok heyecan var.
Çok mu var?
Ya, biraz var.
Ha?
Barry. Erdbeer
Var.
O bebek gibi yapmış Aysel onu.
Lili hat sich gerade sich gemütlich gemacht.
Yiyor musun?
Also ich
Merhaba, ben de yemek istiyorum.
Nein, schau, Lili hat ein Einhorn, der Mama hat es mir reingemacht.
Oh. Mhm. Was macht die?
Sie macht nichts, sie isst einfach weiter, schau. Und sie schaut sie jetzt an und isst. Lili macht nur eine Sache.
Bu bebek gibi yatmış dizine de yiyor bakın. <laughs>
Nein, schau, Lili schaut es an und isst.
Oha.
Sie macht einfach nur weiter zu essen.
Nasıl bir bebek?
Aysel elini kaldır bir. Öbürünü kaldır bir. Andre bunu çek bir.
Ich will's auch so.
Bakın nasıl yatıyor arkadaşlar. <laughs>
Anne, meins schon auch.
<laughs> Mama, Lili hat so wirklich gesetzt.
Bak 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 bak.
Lili, ah. Oh, Lili. Nee, Einhorn da.
Ağzını siliyor.
Nee, Lili, Einhorn erstmal. Baba, Lili hat ein ganz Hunger. Ja, Lili hat sehr Hunger. Mama darf meine gleich auch um.
Neyse arkadaşlar, bu vlogum da böyle kısa olsun. Sizlere en güvenilir Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın diyorum. Bay bay.
Bye.